Merhaba sevgili arkadaşlar, bugün Aydın Didim Akköy mahallesindeyiz. Denize sıfır sayılacak bir villa tanıtımı için geldik. üç yüz seksen metrekare arsa içerisinde dört oda, bir salon, ayrı mutfak, ekstradan bir mutfağı da çatı katında var. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu anda bahçesinde tanıtıma başladık. Çok güzel bir yüzme havuzu var. Ana yolun üzerindeyiz. Sinan'a teşekkür ederim, dış cephesini gösteriyor. Aynı zamanda özel otoparkımız da mevcut. Eksikleri var değerli arkadaşlar. Eksikleri nedir? Peyzajında eksikler var. Tabii içeride montaj malzemelerden eksikler var. Tabii biz Miraç Emlak olarak en uygun portföy neredeyse orada oluyoruz değerli arkadaşlar. Yani emsallarına göre çok uygun değerli dostlar. Biz de bitmeden hemen geldik, bir çekimini yapalım dedik. Bahçe duvarları komple taş duvarlarla örülmüş. Havuzun başındayız. Havuzun kobrası, merdiveni takılmış, sabak sistemleri takılmış. E, motor dairesi ve denge deposu tamamen hazır. Yapmamız gereken işte çimleri ekmek. Garajımız öbür tarafta. Tabi ön tarafta güzel bir güneş kırıcıyla pergolesi falan yapılmış. Spot lambalar verilmiş. Gayet dekor. Sinan, sana zahmet şuradan denizi de gösterebilir misin? Denizi bahçede görebiliyoruz değerli arkadaşlar. Deniz şu anda bahçede net bir şekilde otuz metre ileride plaj var değerli arkadaşlar. otuz metre denize mesafesi var. Şimdi Sinan kardeşimle beraber şöyle etraflıca, detaylıca gezelim. Zaten veranda alanı üç basamakla yüksek yapılmış gördüğünüz gibi. İstenilirse burayı cam balkonla da kapatırsın ama bana göre hiç de gerek yok. Çünkü açık alan daha iyi. Devam edelim. Devam edelim Sinan kardeşim. Gerçekten güzel bir villa. Beğendiğimiz bir villa. Lokalas-, lokasyon olarak da güzel bir yerde. Sessizliği, sakinliği sevenlerin yeri değerli arkadaşlar. Deniz için geliniyor biliyorsunuz. Didim'e deniz için geliyorsanız böyle denize yirmi otuz metre mesafede tek başına tam müstakil bir ev e, gerçekten güzel. Tabi burada gene bordeks malzemelerin kaplaması var. Çelik kapının girişi. Ben çelik kapıya girmeden hemen yan tarafı da size göstermek istiyorum değerli arkadaşlar. Yan tarafta da otoparkımız var. Müstakil otoparklı. Müstakil otoparklı. Otoparkın kapısı da yapılmış panjur, otomatik panjur şeklinde kapatıp aracınızı içeriye alabilirsiniz. Bu ne diye sorar iseniz değerli arkadaşlar, geniş bir bahçeye sahibiz. Burada da bahçe malzemelerinizi vesaireyi kullanabilirsiniz. Hidrofor yerimiz mevcut. Gerçekten A'dan Z'ye en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş, eksikleri var. Örnek kapı eşiği yapılmamış. Şimdi çelik kapının girişindeyiz. Sinan kardeşimi de ben içeri davet edeceğim değerli arkadaşlar. Koridor kısmındayız. Koridor kısmında çelik kapımızı kapattığımızda şöyle beyaz malzemeyle, güzel lake malzemelerle vestiyer alanımız var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kulpsuz bir şekilde raflar vesaireler bayağı geniş, çok amaçlı, çok kullanışlı. Gördüğünüz gibi E, vestiyer alanımız var. Tabi giriş kısmında salona, mutfağa geçmeden burada da güzel bir banyo alanımız var değerli arkadaşlar. Sinan'dan ricam şeffaf temper camla duşakabin, ta, asma tavan, e, Hilton dolabı, hemen kapının arkasında klozet vesaire hepsi mevcut değerli arkadaşlar. Devam edeceğiz. Gördüğünüz üzere hemen burada mutfağa bir kapımız açılıyor. E, İçeride e, malzemeler var. Hakkınızı helal edin. Temiz olması daha iyiydi ama biz acele ettik. Buradan da salona girişimiz var. yüz yirmiye altmış porselen seramikle mermerler, e, seramikler döşenilmiş. Veranda alanına çıkış için komple sürgülü kapı verilmiş. Beyaz led ışıklarımız var. Alçı çalışması var. Bütün kapı pencerelerde gördüğünüz üzere panjur sistemlerimiz var. Televizyon ünitesinde karşıya düşünülmüş. Ayrı mutfak demiştik değerli arkadaşlar. Ayrı mutfak demiştik. Kapıyı göstermiştim size. Bakın şurada şeffaf temper, şeffaf temper camla duşakabin e, şey pardon şey, camla kapatmış mutfak kısmını görmeyeceksiniz. Hemen kapıyı açtığımızda açık mutfağa da çevirebilirsiniz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şimdi mutfak kısmına geçelim. Dediğim gibi malzeme var. Köşe bentler falan var tezgahın üstünde. Çimstone tezgahımız var. Mutfak dolabı çok kaliteli malzemelerden yapılmış. Buzdolabı yeri buraya düşünülmüş. Ee, tabii e, bulaşık makinesi, e, fırın, set üstü ocak, davlumbaz, son derece geniş, kullanışlı bir mutfak alanımız var değerli arkadaşlar. Hakikaten çok güzel. Ee, dediğim gibi bir mutfağımız da üst katta var. Yani bura e, normalde dört artı bir. Odanın birine de odanın birine de mutfak tezgahını koymuş, çatı katında lebi derya şeklinde denizi görecek pozisyonu var. Şimdi Sinan kardeşimle beraber birinci kata çıkalım. Zemin katı tanıttık. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Yukarıya doğru çıkarken gördüğünüz üzere çok güzel açık renk mermerlerle basamakları yapılmış. Alüminyum korkuluklar, spot lambalar, merdiveni aydınlatmak için merdiven kovanında buzlu camla yapılmış pencere. Üst kata çıktığımızda hakikaten çok güzel bir koridorumuz var. Gördüğünüz üzere bir hol alanımız var. Tabii hemen ne yapacağız? Genel banyoya bakalım önce. Genel banyonun içerisine geldiğimizde asma tavan yapılmış, spot lambalar verilmiş. Şeffaf temper camla duşakabin yapılmış gördüğünüz üzere sürgülü kapı, kulaç açtığımda son derece geniş. Çift açımlı vastas pencere, açık renk seramikler duvarlara kullanılmış. Yerlerde siyah seramikler kullanılmış. Klozet alanı. Gene burada Hilton dolabı gelecek değerli arkadaşlar. Eksiklerle beraber işte eksikleri var. Eşikler falan takılmamış. Devam edelim. Hemen e, birinci yatak odasına geçelim değerli arkadaşlar. Bu yatak odamız ebeveyn banyolu. Ön tarafı tamamen açık. Odanın içerisinde denizi görebiliyorum değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere son derece ferah, geniş bir e, oda. E, dediğim gibi vitrifiye malzemesinden eksik. Yani e, şöyle duşakabini eksik. Hemen ebeveyn banyolu demiştim. Hilton dolap, ayna, duş yeri, tuvalet alanı, çift açımlı vastas pencere. İç kapıyı da buzlu cam kullanılmış. P V C bir kapı düşünülmüş ebeveyn banyonun içerisine. Birinci odamız bu şekilde. İkinci yatak odasının içerisine geçelim değerli arkadaşlar. İkinci yatak odasının içerisine geldiğimizde altı sabit üstü çift açılımlı olmak üzere iki tane penceremiz var. Işık aydınlatma için çok güzel.
Yatak başları şu şekilde düşünülmüş. Klima tesisatları duvarın içerisinde. Aynı zamanda buradan da balkona çıkışımız söz konusu. Hemen Sinan kardeşimle beraber bir balkona çıkalım. Balkonun üstü kapalı değerli arkadaşlar. Hemen buradan da yolun karşısı denizin dalgalarını görebiliyorum değerli arkadaşlar. Aydın Didim Akyeniköy'deyiz. Aydın Didim Akyeniköy mahallesindeyiz. Denize sıfır pozisyonda güzel bir villa sunumu için geldim. Fiyatını söylemiş miydim bilmiyorum. Hemen fiyatını da söylüyorum. yedi milyon beş yüz bin T L üç yüz seksen metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil bu villaya sahip olabilirsiniz değerli arkadaşlar. İkinci odamızı tanıttıktan sonra, genel banyomuzu, ebeveyn banyomuzu tanıttıktan sonra üçüncü, üçüncü yatak odasına geliyoruz. Üçüncü yatak odamızda gene ışık aydınlatma için yoğun bir şekilde camlar kullanılmış. Altı sabit üstü çift açımlı olmak üzere pencereler. Televizyon ünitesi, burada da bir penceremiz düşünülmüş. Gene yatak başları vavyen şeklinde, klima tesisatları duvarın içerisinde, beyaz led ışıklar, ortadaki spot lambalar harika olmuş değerli arkadaşlar. Şimdi e, müştemilat kısmına çıkacağız. Müştemilat kısmına çıkacağız. Çelik çatıyla yapılmış çatı katımız. Hakikaten çatı katı çok güzel değerli arkadaşlar. Şimdi hemen yukarıya çıktığımızda İşte o yüzden dört artı bir mi diyelim, üç artı iki mi diyelim, ona diyemedim. Son derece geniş bir şekil almış buradaki son dördüncü oda. Bu odanın içerisinde hem banyo var değerli arkadaşlar, hem de bir mutfak tezgahımız mevcut. Gördüğünüz üzere son derece geniş. Burada gömme alanı, yani eğimli giden çatıyı arkadaşımız gardırop olarak düşünülmüş. Gördüğünüz üzere sürgülü kapıdan gardırop yapmış. Tabi bunun altında bir gizli bölmemiz daha var değerli arkadaşlar. Ne yapmış burada? Malumunuz Didim'de doğalgaz yok. Isı pompasını vesaire ekstra malzemeleri şurada deponun içerisine yerleştirebilirsiniz. Dediğim gibi dördüncü odanın içerisindeyiz. Dördüncü odanın içerisinde arkadaşımız buraya gene bir banyo düşünmüş. Ebeveyn banyo. Yani misafiriniz geldiğinde burada hem banyosu hem yatak odası hem de bir mutfak tezgahı var. Aşağıda hiç işi kalmıyor. Genişçe de bir terası var değerli arkadaşlar. Şimdi teras kısmına çıkalım. Teras kısmına çek, çıktığımızda gördüğünüz üzere gayet geniş bir terasımız var. Üstünde kumandalı bir pergola sistemimiz var gördüğünüz gibi. Kumandayla elektrikli kumanda istediğiniz zaman açabiliyorsunuz, istediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Ee, Sinan'dan ricam tekrar denizi bir göstersin sizlere. Aydın Didim Akyeniköy'deyiz değerli arkadaşlar. Burada çam ağaçlarımız var. Ee, belki biraz engelliyor ama ben görebiliyorum. Kadrajdan gelebiliyor mu? Sinan şuradan gelsen belki daha rahat gösterebilirsin. Deniz manzaralı değerli arkadaşlar. Denize maksimum otuz metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Akköy mahallesinde bugün sizlere üç yüz seksen metrekare arsa içerisinde özel otoparklı, özel yüzme havuzlu, dört oda, bir salon, ayrı mutfak, Lüks bir villa tanıtımı için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğendiniz. Değerli arkadaşlar, fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villanın fiyatı yedi milyon beş yüz bin Türk lirası. yedi milyon beş yüz bin Türk lirasına bu güzel villaya sahip olabilirsiniz. Elbette ki pazarlığımız var. Miraç Emlak takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.